Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray cephesinden gelen gelişme, Brezilya'da dalga etkisi yaratırken Fluminense forması giyen JHON Arias, transfer rüzgarlarının merkezinde patlamaya hazır bir bomba gibi ortada duruyor. Türk devinin milyonluk teklifi, hem Rio de Janeiro'nun sıcak gündemini hem de Fluminense'nin meneviş atmosferini adeta ateşe veriyor. Sahadaki performansıyla göz dolduran Arias, bu sezon 11 maçta bir gol ve çok sayıda kritik asistle öne çıkıyor. Takımın en çok asist yapan ismi olarak, karnesinde 5 asist yazıyor. Onun bu dinamizmi, Galatasaray'ın gözünü kamaştırıp kasasını açmasına neden olmuş durumda. Fluminense'deki genel hava ise adrenalin pompalanan bir çalkantı. Portaluppi yönetiminde, takım 2025 Brasileiro'da 20 puanla 6. sırada yer alıyor. Bu tablo, Arias gibi bir ismin yokluğunun olması muhtemel büyük boşluklara yol açacağını düşündürüyor. Ancak kontrat detayları kulislerde kulaklara şöyle fısıldanıyor. Arias'ın sözleşmesi 2026 Ağustos'a dek Fluminense'ye bağlı. Galatasaray'ın halihazırda sunduğu teklif kulağı çınlatacak düzeyde, 10 milyon euro civarında. Fluminense ise daha fazla talep ediyor. Kulüp 15 milyon eurodan aşağı inmiyor. Bu fiyat farkı, iki kulübü pazarlık masasında kıyasıya bir karşılaşmaya itiyor. Transfer sürecinin Galatasaray lehine şekillenmesi durumunda, Arias Avrupa rüyasını yeniden kovalayacak. Ancak bu yol 2025 yazında mı açılır, yoksa kış transfer dönemi mi adres olur, şu an belirsiz. Fluminense'nin duruşu sert. Geçen yılda Galatasaray'dan gelen teklif 12 milyon euroydu ve reddedildi. Şimdi ise bu kez daha ciddi, milyon dolarlık bir teklif ile mücadele ediliyor. Fluminense, sadece parayı değil, takım dengelerini de düşünüyor. Zira Brasileiro'daki mücadelesinde top taçtan hızlı ilerliyor. Aynı zamanda Fluminense, 2025 Dünya Kulüpler Kupası'nda da büyük bir başarı yakaladı. Takım, bu turnuvada çeyrek finalden önce de güçlü Avrupa ekipleriyle çıktığı 4 maçta Fibio'nun kalesini gole kapatarak müthiş bir performans sergiledi. Saha dışı gelişmeler, sahadaki başarılarla birlikte taraftarı adeta camdan havaya fırlatıyor. Bu tempoda, Arias'ın ayrılığı hem idari kurulda hem teknik kadroda derin yankılar bırakabilir. Onun yarattığı atak dinamizmi, kritik pas özelliği, takımın hücum kimyasını yönetiyor.
Yedeği mi var? Elbette yetenekli isimler çoğalıyor ama Arias gibi canlı, ani çözüm üreten bir orta saha hücumu kolay kolay doldurulmaz. Öte yandan Galatasaray da onda büyük potansiyel görüyor. Türk basını ve taraftar forumlarında Arias, atak silahla donatılmış yıldız şeklinde anılıyor. Transferin gerçekleşmesi halinde hem Premier Lig'e geçiş öncesi deneyim kazanması hem de Galatasaray hedeflerine ivme katması bekleniyor. Şu aşamada belirsizlik zirvede. Fluminense'nin fiyat baskısı, transfer sürecini bir strateji oyunu haline getiriyor. Galatasaray'ın ısrarı, kulis dedikodularında transferin mutlaka olacak gibi sunulmasına neden oluyor. Ancak son kararı ne Portekizli menajer ne de kulüp başkanı değil, imza ve ödeme belirleyecek. Dev tutkunun nabzı az önce atmış gibi. Şimdi herkes nefesini tutup bekliyor. Arias'ın Avrupa hedefiyle Galatasaray hedeflerinin kesişme noktasında, futbol dünyası tam da böyle bir kıvılcımı anbean izliyor. Arias'ın Galatasaray'a katılması, sadece bir transfer hamlesi olmayacak. Bu adım, Sarı Kırmızılıların Avrupa arenasındaki hırsını da simgeleyecek. Okan Buruk'un oyun sistemine mükemmel uyum sağlayabilecek Arias, hem yaratıcı orta saha rolünde hem de kanatta etkili olabilen çok yönlü bir oyuncu. Galatasaray taraftarları, onun gelişiyle birlikte takımın temposunun artacağına ve Süper Lig'de fark yaratacağına inanıyor. Teknik ekibe yakın kaynaklardan sızan bilgilere göre, Okan Buruk bizzat bu transferde devreye girdi. Kolombiyalı yıldızın oyun görüşü, saha içindeki liderliği ve büyük maçlarda gösterdiği soğukkanlılık, teknik heyetin transfer listesinde onu en üst sıraya koymasına neden oldu. Florya'da planlar Arias üzerine yapılırken, Başkan Dursun Özbek'in bu transferi bir prestij meselesi haline getirdiği konuşuluyor. Galatasaray'ın yönetimi, daha önce Lucas Torreira ve Mauro Icardi gibi isimleri getirmesiyle dikkat çekmişti. Şimdi ise benzer bir etki yaratacak bir transfer peşinde. Arias'ın gelişi, sadece takımın oyun gücünü değil, aynı zamanda kulübün pazarlama ve sponsorluk anlaşmaları açısından da önemli kazanımlar sağlayacak. Latin Amerika pazarında Galatasaray markasını güçlendirme hedefi de bu hamlenin bir parçası olarak görülüyor. Ancak bu transferde sadece paralar ve istatistikler konuşmuyor. Galatasaray camiası, Arias gibi savaşçı, yetenekli ve aidiyet hissi güçlü bir oyuncuyu tribünlerin yeni gözdesi olarak görüyor. Taraftarlar sosyal medyada, "Aslanın kalbine Kolombiyalı ruh geliyor" başlıkları atıyor. Bu heyecan, Nef Stadyumunda yankılanan tezahüratlara bile yansımış durumda. Arias'ın Galatasaray formasıyla sahaya çıkma ihtimali, Süper Lig'de dengeleri değiştirebilir. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor gibi rakipler, bu transferin resmiyet kazanması halinde hemen karşı hamleler yapmak zorunda kalacak.
Rekabet daha da kızışacak. Özellikle sezonun ikinci yarısında şampiyonluk yarışının kaderini belirleyecek maçlarda Arias fark yaratabilir. Brezilya basını ise bu transferi hala şaşkınlıkla takip ediyor. Fluminense'nin, kulüp tarihinin en değerli satışlarından birine imza atmak üzere olduğu konuşuluyor. Bir yandan takımın ofansif gücü zayıflarken, diğer yandan kasasına girecek dev meblağ yeni transferler için fırsat yaratacak. Ancak taraftarlar, Arias'ın kaybını kolay kolay kabullenmeyecek gibi. Galatasaray adına bu transfer, sadece bu sezon için değil, geleceğe dönük de bir yatırım anlamına geliyor. Arias 26 yaşında ve gelişiminin zirvesinde. Onun gibi bir oyuncuyu şimdi kadrosuna katmak, kulübün hem saha içi başarısını hem de oyuncu satışı potansiyelini artırır. Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmiş bir isim olarak, Galatasaray'da göstereceği performans onun değerini ikiye, belki de üçe katlayabilir. Tüm bu gelişmeler ışığında, Galatasaray yönetimi artık zamanla yarışıyor. Çünkü diğer Avrupa kulüpleri de Arias'ın dosyasını masalarına koymuş durumda. Özellikle Zenit ve Sevilla gibi ekiplerin oyuncuya ilgisi, bu transfer yarışını adeta bir açık artırmaya dönüştürdü. Ancak Galatasaray'ın hızlı ve kararlı adımları, diğer kulüplerin önüne geçmesine neden oldu. Fluminense, her ne kadar oyuncunun satışına sıcak bakmasa da, oyuncunun Galatasaray'a gitmek istemesi süreci değiştirebilir. Arias'ın Avrupa hayali artık ertelemek istemediği bir gerçek. Kolombiyalı oyuncunun menajerinin, İstanbul'da ev ve yaşam koşullarıyla ilgili araştırmalar yaptığı bile iddia ediliyor. Şimdi gözler resmi açıklamada. Taraftarlar, Arias Cimbom'da manşetini dört gözle bekliyor. Sosyal medya hesaplarında yapılan her paylaşım, milyonlarca beğeni ve yorum alıyor. Transfer tamamlandığında, bu sadece bir oyuncu kazanımı değil, Galatasaray'ın geleceği için stratejik bir zafer olarak yorumlanacak. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Arias'ın gelişi, Galatasaray'ın kadrosunda taşları yerinden oynatacak gibi görünüyor. Orta sahanın hücum yönünde Barış Alper, Ziyech, Kerem gibi isimlerle uyum içinde çalışması beklenen Kolombiyalı yıldız, özellikle geçiş oyunlarında takımın ritmini belirleyecek anahtar oyuncu olabilir. Okan Buruk'un oyun planında topu öne hızlı taşıyabilen, pas kanallarını açabilen, dikine oynayabilen oyuncular büyük önem taşıyor. Arias da bu özelliklerin tamamına sahip. Sarı kırmızılı taraftarlar ise bu transferi sadece bir hamle değil, bir meydan okuma olarak görüyor.
Rakiplerin yüksek bütçelerle yaptığı transferlere karşılık, Galatasaray'ın nokta atışıyla böylesine etkili bir oyuncuyu kadrosuna katması, camianın güvenini ve birlik duygusunu da perçinlemiş olacak. Taraftarların oluşturduğu atmosfer ve coşku, Arias'ın adaptasyon sürecini hızlandırabilecek en önemli etkenlerden biri olacak. Florya'da ise sessizlik yerini büyük bir hazırlığa bırakmış durumda. Arias'ın gelişiyle birlikte, mevcut sistemde bazı oyuncuların pozisyon değişikliğine gidebileceği konuşuluyor. Teknik heyet, onun varlığıyla birlikte taktik varyasyonları çeşitlendirmeyi planlıyor. Özellikle Avrupa maçlarında daha agresif ve ofansif bir yapı kurulması hedefleniyor. Dursun Özbek yönetiminin bu transferdeki kararlılığı, Galatasaray'ın yalnızca sportif değil, kurumsal anlamda da büyüme hedefinde olduğunu gösteriyor. Geçmişte Sneijder, Drogba gibi dünyaca ünlü yıldızları kadrosuna katan Cimbom, şimdi de Arias gibi dinamik ve geleceği parlak bir ismi kadrosuna katarak, yeniden Avrupa'da söz sahibi olma niyetini net şekilde ortaya koyuyor. Bu transferin gerçekleşmesiyle birlikte Galatasaray, Brezilya pazarında da ciddi bir açılım gerçekleştirmiş olacak. Fluminense gibi köklü bir kulüpten yapılan bu alım, Güney Amerika'daki genç yeteneklerin de dikkatini İstanbul'a çevirecek. Bu da uzun vadede hem sportif başarı hem de ekonomik kazanç olarak Galatasaray'ın hanesine yazılacak. Arias cephesi ise bu fırsatı bir dönüm noktası olarak görüyor. Galatasaray formasıyla Avrupa kupalarında vitrine çıkmak, onun için sadece kariyer değil, ülkesindeki prestiji açısından da büyük anlam taşıyor. Kolombiya milli takımının değişmez isimlerinden biri olan Arias, Türkiye'de göstereceği performansla Copa America ve Dünya Kupası'na da güçlü bir şekilde hazırlanmak istiyor. Tüm bunların ötesinde, bu transfer süreci Türk futbolu açısından da örnek teşkil edecek nitelikte. Doğru planlama, etkili müzakere ve futbol vizyonu bir araya geldiğinde, Galatasaray gibi kulüplerin Avrupa piyasasında nasıl adımlar atabileceğini gözler önüne seriyor. Bu hamle, sadece bugünün değil, yarının da kazanımı. Artık gözler imza törenine çevrildi. Yönetim sessizliğini korurken, taraftarlar sosyal medyada her gün yeni bir Arias resmi paylaşmaya devam ediyor. Transferin tamamlanması, yalnızca bir sayfa açmak değil, yepyeni bir hikayenin ilk satırlarını yazmak anlamına gelecek. Ve o hikayenin baş kahramanı, artık neredeyse kesinleşmiş gibi, JHON Arias. Galatasaray formasını giymek için geri sayıma geçen yıldız futbolcu, sarı kırmızılı renklerle yazılacak yeni zaferlerin mimarı olmaya hazırlanıyor. Süper Lig için bir yıldız doğuyor.
Şimdi soru şu: Arias, Cimbom'un efsaneleri arasına adını yazdırabilecek mi, yoksa bu transfer sadece kısa süreli bir heyecan mı olacak? Zaman her şeyi gösterecek. Ama şu kesin, Galatasaray, JHON Arias hamlesiyle sadece sahada değil, masada da kazanan oldu. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın, Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.